Alo. <sighs> Anne. Anne çok yorgunum. Her tarafım o kadar ağrıyor ki. <sighs> Anne, Gopi her şeye nasıl yetişiyor anlamıyorum. Kendimi bayılacak gibi hissediyorum. Anne, bu aralar hayat benim için çok zor. Umarım Gopi de okulda bu kadar zorlanıyordur.
Öyle mi? Şimdi anladım. Demek bu yüzden telefonu açmıyordun.
Evet anne. Ne diyeyim ki sana? Suratsız kadının gözü sürekli benim üzerimde. Anne, o kadını kontrolüm altına almak için bir şeyler yapmam gerekiyor.
Evdeki sinsi kadın da pizza yapıyor. Resmen mutfağın altını üstüne getirdi. Ben de evdeki baş belasını ne yapacağım onu bilmiyorum işte.
Vay canına, pizza mı?
Sakın pizza ile ilgili güzel bir şey söylemeye kalkışma, tamam mı?
Ben bütün hayatımı garam masalayla, kimyonla geçiriyorum.
Ne?
Yok bir şey. Anne, ben kapatıyorum. Baksana, şimdi de sofrayı kurmam gerek.
Tamam kızım, biraz sabret. Küçük ev işleri yaparak o suratsız kadını memnun etmeye çalış. Ha?
Tamam. İyi günler.
İyi günler.
Nasıl memnun edeceğim ki?
Neden bu kadar yavaş yürüyorsun?
İyi günler yenge.
İyi günler.
Söylesene, okuldaki ilk günün nasıl geçti bakalım?
Güzeldi.
Yenge abim önemli bir iş için dışarı çıktı. Bu yüzden gelemedi. Ben de arabayı yakındaki bir tamirciye götürecektim. Bu yüzden seni ben alırım dedim yenge. Yenge, sen hiç merak etme. Abimi öğle yemeğinde görürsün mutlaka. Bir toplantı için evin yakınlarına gelecek. Gidelim mi şimdi?
Oldu. Suratsız kadın bana ne kadar kızgın olursa olsun, bu yeni yemek takımını görünce mutlaka yüzüne bir gülümseme gelecek. Çünkü bu takım eskisinden çok daha iyi. Rashi, sen bir dahisin, dahi. Teşekkür ederim Gopi. Çok teşekkür ederim.
Rashi! Aman tanrım, bu ne böyle? Aklın nerede senin? Gopi gelin iyi ki zamanında yetişip tabakları kurtardı. Yoksa bu tabaklar, bu parçalar kırılsaydı bütün takım çöpe giderdi. Bir şey soracağım Rashi. Bu yemek takımı özel bir misafir geldiğinde ya da özel bir günde kullanılır. Sen niye çıkardın?
Yenge, bugün Gopi'nin okuldaki ilk günü olduğu için çok özel bir gün olduğunu düşünmüştüm.
Bundan sonra böyle bir şey yapacağın zaman dikkatli olmak da bir sorumluluk. Ama hayır. Sen asla değişmezsin. Sen asla dikkatini işlere vermezsin.
Anneciğim, ben gerisini hallederim.
Tamam Gopi gelin. Artık geldiğine göre bu işi sen hallet. En azından gözüm arkada kalmaz. Aman tanrım. Diğer tabakları dizsen, sen de... Sen neden orada heykel gibi duruyorsun Rashi? Mutfaktan hazırladığın sütü getirsene, hadi. Hadi.
Tamam.
Rashi, buraya bir tabak daha koy. Cigar da bizimle yiyecek.
Peki anne, ama biraz daha bekleyebilirim. Çünkü abim de bir toplantı için bu tarafa geldi. Öğle yemeğine o da gelecek. Sonra beraber ofise döneceğiz.
Otur.
Cigar'ın ofiste zaten bir işi yok ki.
Gopi gelin. Söyle bakalım, okuldaki ilk günün nasıl geçti?
Anneciğim, güzeldi. Payal öğretmenimiz bize yeni şeyler öğretti. Bir de tabloları gösterdi.
Vay canına. Bugün başka ne ders vardı?
Matematik. Yengecim, defterime bakarsam hatırlayabilirim. Şu anda çoğu şeyi hatırlamıyorum.
<laughs> Yenge hiç merak etme. Bana defterini göster. Ben sana yardım ederim.
Bu Cigar da sanki Gopi'ye yardımcı olmaya yemin etmiş.
Yenge, bugün ödev verdiler mi sana?
O ne ki?
Evde yapman gereken dersler yani. Bu derslere ödev denir. Bana defterini göstersene.
Onu bana ver. Bakayım. Bu ne? Gopi gelin? Ben Kincel'le Ahem'in defterlerinde bunu hiç görmemiştim. Bu ne?
Öğretmenin bir şikayeti olmalı anne.
Şikayet mi? Nasıl bir şikayet Gopi?
Ondan başka ne beklenir ki? Ver şunu, bir bakayım.
Ahem. Orada ne yazıyor?
Anne, bu okula geç kaldığının işareti.
Ne? Yenge sen ilk günden okula geç mi kaldın?
Okula geç mi kaldın? Neden? Ama Ahem, Gopi gelini okula sen bırakmıştın. O zaman nasıl geç kalır?
Anne, yolda arabanın lastiği patladı. O yüzden geç kaldık.
Ah. Sonra okula nasıl gittiniz peki?
Taksiyle.
Ahem, yarından itibaren evden yarım saat erken çıkacaksınız. Gopi gelinin defterinde geç kaldığı için böyle bir işaret olmasını istemiyorum. Anladın mı?
Anne, madem öyle, onu okul servisiyle göndersene o zaman. Şoföre de söylersin, erken gelir.
Ama Ahem, aileden birine daha çok güvenirim. Şoföre güvenemem. Hem zaten Gopi gelinin okulu senin ofisinin yolunun üzerinde. Gopi gelini okula bırakıp oradan ofise rahatça gidebilirsin. Sen de geç kalmazsın. Hı? Hadi artık yemek yiyelim.
Yenge, sen bana ödevini gösterir misin lütfen? Ben ofise dönmeden ödevine yardımcı olurum şimdi.
Aa, Gopi gelin, şimdi beni iyi dinle. Yarın okula gitmeden önce Rashi'ye yapması gereken bütün ev işlerini güzelce anlat. Bir şey bilmediği için vakit kaybetmesini ve işleri batırmasını istemiyorum. Bugün ne oldu biliyor musun? Gazete dağıtan adam faturayı tahsil etmeye geldi. Ama Rashi'nin onu bulması tam yarım saat sürdü. Bir daha böyle bir şey olmasını istemiyorum. Anladın mı?
Evet Gopi, bak evden çıkmadan bana her şeyi anlatırsan o zaman benim için de kolaylık olur.
Doğru söylüyorsun Rashi. Gopi gelin, senin bu ablan ev işleriyle ilgili hiçbir şey bilmiyor. Senin yardımın olmadan hiçbir iş yapamaz. Bu yüzden ona her şeyi anlatman en iyisi olur. Ayrıca Gopi gelin, bunu daha önce de söylemiştim ama bugün tekrar hatırlatıyorum. Derslerinin yüzünden ev işlerini aksatmana, hata yapmana asla tahammül etmem. Anladın mı beni?
Evet anneciğim.
Bir de Gopi gelin, yemekten sonra da Rashi'ye bütün ev işlerini anlat.
Tamam.
Peki hala, ben artık gideyim. Sen dükkana sonra gelirsin.
Daval.
Evet Kincel'cim.
Ev ihtiyaçları için biraz daha para isteyecektim.
Biraz daha para mı? Aa, birkaç gün önce halam sana para vermemiş miydi? Hem daha hafta bile bitmedi.
Aa, evet ama hatırlıyorsundur. Makarna sosları için
Ben biraz para harcadım. Birkaç gün önce halamın doktora gitmesi gerekti. Biraz da oraya harcadım.
Aa,
Daval, biraz daha para verirsen 2-3 gün daha idare ederiz. Hem evdeki soslar da 1-2 gün daha idare eder.
tamam.
Bir şey daha var Daval. Eğer gelecek hafta para işlerine halam bakarsa bu hafta aldığım her şey parayla birlikte boşa gitmiş olacak.
Doğru. O zaman ikinci elcim şöyle yapalım. Gelecek haftada ev işlerine sen bak. Ondan sonra da halam bakar ha. Olur mu canım?
Kesinlikle olur.
Ne demek olur?
Hala demek ki istediğim
Bak hala, evi bir hafta daha ben idare edeceğim.
Tamam ama konuştuğumuza göre sen bir hafta idare edecektin kızım.
Evet ama bir haftaya mutfağa aldığım erzakların hepsi israf olacak. Bu yüzden bu haftada ev işlerine ben bakayım. Siz dükkana gidin. Geç kalıyorsunuz değil mi? Hem zaten ben bugün Çin yemeği yapacağım.
Çin yemeği.
Çin yemeği mi?
Çabucak getirirsin değil mi? Biz dükkana gidelim mi halacığım?
Hadi.
Raşi abla, bu hafta market sahibi beyefendi ödemeyi bir hafta erken istedi. Patates bitmek üzere. Sipariş edelim. Amcamla Ahem bezelye yemeğini çok seviyor. O yüzden bu hafta birkaç kere bezelye yaparız. Raşi abla, ne yazdın sen oraya? Aa,
Bak Gopi, sen okula gittiğin için benim iş yüküm zaten arttı. Bu yüzden sana ders anlatmamı filan isteme. Lütfen.
özür dilerim Raşi abla. Un sipariş edeceğiz, irmik isteyeceğiz. Kahvaltı için de yassı pirinç gerekli. Diğerlerinden var.
Tamam. Güzel. Diğer hepsinden varmış. Aman tanrım. Sabahtan beri hem senin işlerini hem de kendi işlerimi yapmaya çalışıyorum. Her yerime ağrılar giriyor. Artık geldiğine göre lütfen kalan işleri sen hallet. Ben biraz dinleneceğim. Gidiyorum.
Tanrım, bu sinsi kızı ne yapacağım bilmiyorum. Bir hafta içinde pes eder diye düşünmüştüm oysa. Ama o işi bir hafta daha uzattı şimdi. O küçük sinsi kız buna çok pişman olacak. Evet. Evet Raşi kızım, söyle. Herkes senden memnun oldu mu?
Neden memnun olsunlar ki?
Ha?
Hatalarımı bulmaktan bir türlü vazgeçmiyorlar. Anne, çok zor günler geçiriyorum. Ben ciddiyim. Eğer o Gopi'nin rezil olduğunu görmeseydim, ev işi yapmaktan ölecektim.
Nasıl yani?
Ne demek nasıl yani? Bugün Gopi'nin okuldaki ilk günüydü. Hanımefendi okula ilk günden geç gitmiş. Öğretmeni defterine geç kaldığına dair işaret koymuş.
Anladım, anladım. Hatırladım. Sen okula gittiğin zaman öğretmenin defterine o işaretten çok koyardı, tepemin tasını attırırdı.
Anne, yine başlamasana.
Tamam, tamam, sen sakin ol. O suratsız kadın bu olaya yeterince kızdı mı peki?
Evet, biraz işte. Bu arada bu yüzden Ahem abiyi uyardı. Yarın onu okula zamanında götürmesini söyledi. Hatta bunun için evden erken çıkması gerekiyorsa erken çıkmasını söyledi.
Vay canına! Sen de öyle bir şey yap ki Gopi evden geç çıksın ve okula geç kalsın. Ne oldu Raşi kızım?
Ne olacak anne? O ahmak kocam, o Gopi cahilinin ödevlerine yardım etmeye dünden razı. Anne, sana söylüyorum. Kocam Cigar artık ne işiyle ne de kendi hayatıyla ilgileniyor. Anne, eğer biraz fazla çalışsa aslında daha çok kazanabilir. Ama yok. O hayır işi yapıyor. Vaktini boşa harcıyor.
Öyle mi? O zaman şöyle yapalım. Sen Gopi'nin o ödevini berbat et. Böylece okulda onu öğretmeni azarlar. Evde de suratsız kadın. Öğretmeni defterine işaret de koyar.
Vay canına. Anne, çok iyi fikir.
Bir şey daha. Eğer o suratsız kadın senden şüphe ederse bütün suçu Gopi'nin üzerine at. Ona söyle. Hiçbir şeyden haberim yok de. Göreceksin. Bu haberi alınca suratsız kadın aklını kaçıracak.
Peki tamam. Hadi telefonu kapatıyorum. İyi günler.
İyi günler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.